Merhaba, şube tanımlarını gerçekleştirmek için kartlar menüsünde yer alan genel tanımlar ve şube tanımları seçilir. Karşımıza gelen ekranda kodu kısmını F beşe basarak otomatik bir şekilde getirebileceğimiz gibi bul diyerek de otomatik bir şekilde getirebiliriz. Veya kendimize özgü kodlar belirleyebiliriz. Dokümanımıza bakacak olursak, Merkez Şubesi'nin kodunu sıfır bir olarak belirtmişiz. Merkez Şube yazılımda kayıtlı olduğu için otomatik olarak gelir. Sadece ismi değiştirilebilir, Merkez Şubemiz silinemez ve kodu değiştirilemez. Bunun için ise ara ve bul diyerek Merkez Şubemize çift tıklayarak karşımıza gelmesini sağlıyoruz. Adı kısmını Eskişehir Merkez Şubesi olarak güncelliyorum. Kaydet diyerek şube tanımımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Yeni bir şube tanımlamak için ise yeni butonuna tıklıyoruz. Örneğimize bakacak olursak Bursa şubemizin kodunu sıfır iki, adını ise Bursa Şubesi olarak belirliyoruz. Adres, telefon, vergi dairesi, vergi numarası gibi kısımlarsa şubenin bilgileri dahilinde doldurulur. Kaydet diyerek şube tanımımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Depo tanımını gerçekleştirmek için kartlar menüsünde yer alan genel tanımlar ve genel tanımlar içerisinde yer alan depo tanımları seçilir. Karşımıza gelen ekranda kodu kısmını F beşe basarak otomatik bir şekilde getirebileceğimiz gibi bul diyerek de gelmesini sağlayabiliriz. Veya kendimize özgü kodlar oluşturabiliriz. Örneğimize bakacak olursak, Eskişehir Merkez Depomuzun kodu sıfır bir olarak gelir. Merkez depo yazılımında kayıtlı olduğu için otomatik bir şekilde gelir. Sadece depo ismi değiştirilebilir. Merkez depo silinemez ve kodu değiştirilemez. Merkez depomuzu görüntülemek için ara ve bul butonuna tıklarız ve merkez depoya çift tıklarız. Adı kısmını Eskişehir olarak değiştiririz. Kaydet diyerek depo tanımımızı güncellemiş oluruz. Yeni bir depo tanımı oluşturmak istiyorsak yeni butonuna basarız. Bir rezerve deposu oluşturalım. Kodumuza örneğin yirmi diyelim. Adı kısmını Eskişehir Rezerve Deposu olarak belirliyorum. Türünü rezerve deposu olarak seçiyorum. Şubesini Eskişehir Şubesi olarak belirliyorum. Diğer kısımlar ise sizin oluşturduğunuz deponun bilgilerine göre doldurulabilir. Kaydet diyerek depo tanımımı gerçekleştirmiş oluyorum. Yeni bir depo oluşturmak için yeni butonuna basıyorum. Kodu kısmını örneğin yirmi bir diyelim. Adı ise Eskişehir Konsiye Deposu olsun. Türümüzü Tali depo olarak belirliyorum. Şubeyi ise Eskişehir Merkez Şubesi olarak seçiyorum. Eskişehir Konsiye Deposu olduğu için bu depo konsiye deposudur. Tikini işaretliyorum ki Eskişehir Konsiye Deposu olduğu belli olsun. Kaydet diyerek Eskişehir Konsiye Depomuzu da oluşturmuş oluyorum. Eskişehir Sanal Deposu oluşturalım örneğimize bakarak. Yeni diyorum. Kodu kısmımızı sıfır iki olarak belirliyorum.
Adı kısmını Eskişehir Sanal Depo olarak seçiyorum. Türünü ise Tali Depo olarak belirliyorum. Burada ise negatif envanter işlemlerine izin veri seçiyorum. Ürünler yokken de satışını gerçekleştirebileceğiniz depoyu tanımlamak için bu tiki seçmemiz lazım. Kaydet diyerek ise sanal depomuzu oluşturuyoruz. Yeni bir depo oluşturmak için ise örneğin Bursa deposunu oluşturalım. Kodunu sıfır üç veriyorum. Adını Bursa deposu olarak belirliyorum. Bunu ise Tali depo olarak seçiyorum. Şubemizi Bursa şubesi olarak belirliyorum. Eğer Bursa şubesine bağlı bir rezerve depo oluşturmak istiyorsak, Bursa deposuna bağlı bir rezerve depo için bunu seçiyorum. Kaydet dediğim zaman ara ve bul dediğimde otomatik olarak bir rezerve depo oluşturmak istediğimizde bu işlemi uyguluyoruz ve rezerve depomuz bu alanda gözüküyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.